3-2 Aski Spor 3, Alexander Sport Kulüp Novosibirsk 2. Bunu kazanırsa genç Cenk İldem biz durumu 4-2 yapacağız ve Şampiyon Kulüpler Kupası'nı Aski Spor kaldıracak. Cenk İldem bu yıl Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya kazandırmıştı. Genç bir güreşçimiz, güçlü bir güreşçimiz Cenk İldem. Babası da eski milli güreşçilerden Hüseyin İldem.
Evet, Gençler Dünya Şampiyonu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde antrenörlük yapıyor Hüseyin İldem.
O da minderin kıyısında şu anda Hüseyin İldem.
Evet. Evet.
Elleri belinde, siyah montlu sevgili seyirciler. Babası Hüseyin İldem'in, kameraman gösterebilirse arkadaşımız.
Evet Cenk.
İşte Hüseyin İldem. Evet, siyah montlu, elleri belinde sevgili seyirciler.
Evet, şu an
Evet, izliyorsunuz işte Cenk İldem'in babası. O da en az Cenk kadar heyecanlı.
evet, o da tam konsantre olmuş durumda. <laughs> Hiçbir şeyin farkında değil şu an. Cenk de genç yetenekli güreşçilerimizden, bu yıl büyüklerde Avrupa üçüncülüğü kazandı. Gerçekten bu güreşçilerimize Nazmi Avluca'nın büyük faydası oluyor. Onlara abilik yapıyor, onlara tecrübelerini aktarıyor ve milli takımımızı adeta bir makinist gibi yönetiyor. O bakımdan Nazmi bizim için çok önemli bir güreşçi arkadaşımız. Bu gençlerin de ona çok ihtiyacı var. Türk güreşinin daha ondan beklediği madalyalar var. Umarız Nazmi bizi bundan sonraki şampiyonalarda da her zaman olduğu gibi sevindirir, güldürür diye düşünüyorum.
Evet, 96 kiloda Cenk İldem'in rakibi kırmızı mayolu izlediğiniz Vasili Taplakov. O da deneyimli bir güreşçi. Biraz yaş olarak Cenk İldem'den yaşı gayet yüksek.
Evet.
Mehmet Özal'ın dönemi.
Evet, evet.
Çok maçlarını seyretmiştik. Avrupa ve Dünya şampiyonalarında bronz madalyaları var Vasili'nin.
Tecrübeli bir güreşçi ama Cenk de çok böyle dinamik güreşmiyor gibi olsa da çok akıllı güreş yapar.
Çıkış içerisinde Cenk.
Tabii çıkış ve boşlukları çok iyi değerlendirir. Hataları çok iyi değerlendirir. Öyle bir stili var.
Ve güçlü bir güreşçi Cenk İldem.
Tabii, tabii.
Disiplinli çalışan bir sporcu.
Ve bunun karşılığını da alıyor zaten.
Diğer sporculara örnek.
Gençlerden geldi. Büyüklerde de madalya aldı. Umarız bu başarı grafiği artarak devam edecektir.
Evet, Rus güreşçi bel altından tuttuğu için hakem ayağa kaldırıyor.
Aşağı kaydığı için evet.
Ve bu pozisyonda bu şekliyle devre biterse Cenk İldem bir puan almış olacak. Büyük avantaj sağlayacak sevgili seyirciler kazanma yolunda. Birinci devreyi kazanıyoruz.
İşte babası sevgili seyirciler, Cenk İldem. Cenk İldem'in babası Hüseyin İldem ekranlarınıza yeniden yazıyor. O çok heyecanlı tabii.
Evet, kendi güreşse belki bu kadar heyecanlı olmaz.
Sürekli oğluna bakıyor.
Hüseyin Hoca her zaman her yerde zaten bu heyecanını muhafaza ediyor. İldem ailesi güreşçi bir aile. Cenk'in de ufak kardeşi, o da Yıldız Milli takımlarımızda güreşiyor ve bu yıl Avrupa üçüncüsü oldu. Güreşçi bir aileden geliyor. Ailece güreşe büyük katkıları oluyor İldem ailesinin.
Evet sevgili seyirciler, 96 kilo ikinci devrede Cenk İldem birinci devredeki güreşini tekrar ederse kazanacak ve Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor 4-2'lik sonuçla şampiyonluğu garantilemiş olacak.
İlan etmiş olacak, evet.
120 kiloda Rıza Kayaalp de antrenman için maça çıkmış olacak.
Evet.
Dileğimiz, isteğimiz genç Cenk'in bu maçı kazanması ve garantiye alması sevgili seyirciler. Şampiyonluk kupasını. Evet, ikinci devre bir dakika geride kalırken puan çıkmadı. Cenk'in bu devre taktik yapması, puan vermemesi gerekiyor. Zira Rus güreşçi çok deneyimli. Vasili Teplakov.
Evet, kafadan bozmaya çalışıyor Cenk'i.
Evet.
Kopmaması lazım rakipten. <clears throat> Bu tür ataklara izin vermemesi lazım.
Sen gençsin Cenk. Biraz daha diri durabilirsin. Zamanı oynasan da çalışman gerekiyor. Evet. 1 dakika 30 saniye geride kaldı. Cenk üste başlayacak. Buradan yapacağı bir çırpmayla Cenk maçı kazanacak.
Cenk'in kendine has bir çırpması var. Onu gerçekleştirebilirse rakibinden puanı koparır.
Evet, 96 kiloda heyecanlı bir maç. Cenk İldem buradan çırparsa, puan alırsa.
Evet, şimdi üstte. Evet, işte geldi.
Evet, çırptı işte sevgili seyirciler.
Bitti.
Bu çırpma ASKİ Spor'u Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda şampiyonluğa taşıyabilir.
Çok güzel.
Son 12 saniye bekliyoruz. Bravo Cenk. Çok güzel çırptın. Deneyimli rakibine bu oyunu yapmak kolay değil.
Evet.
Yalnızca 5 saniye kaldı Şampiyon Kulüpler Kupası'na sevgili seyirciler. Avrupa'nın en büyük kupasına. Evet, ulaşıyor ASKİ Spor.
Evet, tebrik ediyoruz. Hem Tüm sporcularımızı, antrenörlerimizi ve kulüp idarecilerimizi kutluyorum. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Ankara Aski Spor gerçekten çok güzel maçlar yaptılar ve şampiyonluğu garantilediler.
Evet, ekranlarınıza yeniden yansıyor. Biraz önce Cenk İldem'in yaptığı çırpma pozisyonu sevgili seyirciler.
Ekimov Alexander, Rusya Karelin Spor Kulübü, Mavi Mayo, Rıza Kayan, Aski Spor Kulübü.
İşte Cenk'in yaptığı bu çırpma Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda kupayı getiren çırpmaydı.